Herkese merhaba arkadaşlar. Anadolu Rotası kanalına hoş geldiniz. Şu an Güzelyurt'a doğru geçiyoruz. Güzelyurt merkeze doğru. Güzelyurt merkezde iki tane farklı noktam var. Bunları ziyaret edeceğim. Bugün e, resmi tatil. Bazı müzeler kapalı, bazıları açık. E, askerlerin olduğu müzeler, yani askeri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolünde ziyaret edilen müzeler, örnek vermek gerekirse Mavi Köşk gibi. Buralar açık resmi tatil günlerinde. Ancak e, Kıbrıs'ın kendi vatandaşının durduğu müzelerde resmi tatil günleri müzelerin kapalı olduğu söylendi. Umarım orada gideceğim yerler açıktır. Ee, dediğim gibi bu rotalarda ne yazık ki böyle sıkıntılar yaşanıyor. Bazı yerlerde restorasyon çalışmaları devam ediyor. Bazı yerlerde ne yazık ki yol yok. O yüzden e, ulaşım imkanı yok. Ulaşamadığımız için ziyaret de edemedik. Bugün de tatil gününe denk gelmesi sebebiyle böyle bir aksaklık yaşayacak gibiyiz. Umarım rotanın üzerindeki noktalarda çok fazla bu tarz sıkıntı yaşayacağım yer olmaz. Ee, burada bir de müzeler biraz erken kapanıyor. Saat üç buçuk dört civarı çoğu müze kapanmış oluyor. O yüzden e, saatsel bazda da bir sıkıntı var. Evet, ada küçük bir ada. Her yere ulaşım çok rahat. Ancak ne yazık ki müzelerin erken kapanması e, ve bazı noktalara ulaşımın olmaması gibi sebeplerden dolayı bazı aksaklıklar yaşanıyor. E, bundan birkaç gün önce Buffavento Kalesi'ne çıkarken bu yolla alakalı bir sıkıntı yaşamıştım.
beş yüz metre sonra sağa dönün.
Ee, şöyle bir sıkıntı oldu. Benim gitmiş olduğum haritanın bana vermiş olduğu güzergahta e, şöyle bir uyarı tabelası bulunuyordu. Can güvenliği sebebiyle yol ulaşıma kapatılmıştır. Buffavento Kalesi'ne gidecek olan e, araç sürücülerinin Girne Dağ yolunu kullanması önerilmektedir şeklinde. Yol gerçekten de kapalıydı zaten ulaşıma. Bu sebeple Girne Dağ yoluna tekrar dolanmak zorunda kaldım. Oraya da dolanırken yine e, navigasyon beni taş ocaklarının olduğu kesimden soktu. Araba şu an berbat durumda. Dışı batmış durumda. En kısa zamanda da arabayı yıkatmam lazım. Ee, bir fırsat bulursam o işi de halledeceğim. Çünkü dışı çok kötü durumda. Neredeyse beyaz oldu kırmızı araba. Ee, ama Buffavento Kalesi gerçekten çok zevkli bir e, yolculuktu benim için. Çok fazla merdiveni var ancak manzarası çok güzel. Ee, Kıbrıs Beşparmak Dağları'nın tamamını görebiliyorsunuz bu kalenin zirve noktasında. Ve sunmuş olduğu manzara müthiş. Zaten siz bunları videolardan göreceksiniz. Ee, evet, çıkması çok meşakkatli, çok zor. Ben yaklaşık üç mola verdim çıkarken. Malum sıcak, nem. Bunlar da çok fazla etkiliyor. Yanınıza bol bol eğer çıkacaksanız su almayı unutmayın. Eğer bir şeyler atıştırmayı seviyorsanız çantanıza mutlaka atıştırmalık bir şeyler koyabilirsiniz. Yani temkinli gitmekte fayda var. Saint Hilarion Kalesi gibi aynı. Ee, orası da yorucu bir tırmanış gerektiriyor. Ancak dediğim gibi çok güzel bir manzara, buna değiyor açıkçası çıktığınız zaman. Ben sizlere e, tekrardan iyi seyirler diliyorum. Şu an ben Güzelyurt'a yaklaşık bir on iki kilometre uzaklıktayım. Güzelyurt merkeze doğru hareket halindeyim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Şimdiki durağımız Güzelyurt'ta bulunan Arkeoloji ve Doğa Müzesi. Müzede yaz ve kış saat uygulaması mevcut. Yazın sekiz on sekiz saatleri arasında, kışın ise sekiz ila on beş otuz saatleri arasında müzeyi ziyaret edebilirsiniz. Müze ziyaret ücreti iki bin yirmi dört yılı için elli lira olarak belirlenmiş. Müzenin bulunduğu bina geçmiş dönemde bölge piskoposunun sarayı olarak kullanılmaktaymış. Müzenin giriş katında Kuzey Kıbrıs'ın flora ve faunasının sergilendiği bir doğa bölümü bulunuyor. Üst katta ise Soli Antik Kenti ve Vuni Sarayı'na ait tarihi eserler sergilenmekte. Aziz Mamas Manastırı ve İkon Müzesi, Arkeoloji ve Doğa Müzesi'nin hemen yanında bulunuyor. Ve müzede çalışan görevli kiliseye girebilmeniz için size yardımcı oluyor. Aziz Mamas Manastırı, Magosa'daki Aziz Barnabas Kilisesi ve Karpaz'daki Apostolos Andreas Manastırı'nın ardından Kuzey Kıbrıs'taki Yunan Ortodoksların ibadet ettiği üçüncü en önemli ibadet yeri. Bizans döneminde Aziz Mamas adına yaptırılan kilisenin yıkılmasının ardından Lüzinyanlılar kalan kalıntılar üzerine kiliseyi tekrar ayağa kaldırmıştır. Kilise giriş kapısının yanında bulunan kabartmada Aziz Mamas bir aslanın üzerinde, elinde asası ve kucağında kuzu ile tasvir edilmiştir. Bu şekilde tasvir edilmesinin nedeni ise Aziz Mamas'ın vahşi hayvanları evcilleştirebildiği rivayetidir. Aziz Mamas'la ilgili bir diğer rivayet de aslanları yakalayıp evcilleştirdiği ve aslan sütünden peynir yapıp fakirleri beslediği şeklindedir. Aziz dağlarda yaşarken hayvanlara İncil okur ve vahşi hayvanları evcilleştirirmiş. Hayvanların etinden ve sütünden fakir insanları yararlandırarak onlara Hristiyanlığı sevdirmeye çalışmıştır. Aziz Mamas'ın birçok yeri gezdiği ancak genellikle Kapadokya bölgesinde yaşadığı, Güzelyurt'ta ise kısa bir süre kaldığı söylenmektedir. Aziz Mamas adına birden fazla kilise bulunmaktadır. Bunun sebebi ise Aziz Mamas'ın öldükten sonra gezdiği yerlere cenazesinden parçaların götürülmesi ve gömülmesidir. Aziz'in manastırda bulunan mermer lahti kilisenin kuzey duvarının bir parçasını oluşturmaktadır. Osmanlı döneminde lahitte hazine olduğuna inanılarak delikler açılmış ve lahit içerisinden bir sıvı sızmaya başlamış. Bu sıvının da hastalıkları iyileştirdiği rivayeti yayılmıştır.
Kilise halen aktif olarak kullanılan bir kilise olmakla birlikte haftanın belirli günleri ibadet etkinliği yapılmaya devam etmektedir. Arkadaşlar, videonun sonuna doğru yaklaşırken videoya yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki durağımız olan Soli Antik Kenti ve Vuni Sarayı'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın.